Evet Osman abi, birinci bağla başladık.
Rastgele birinci bağı yapıyoruz bakalım.
Hiç belli olmaz, döner geri gelir.
Yok.
Ama iri bazılıydı.
Çok iyiydi bu, iyiydi.
Ahmet abi.
Aşağı gitti Ahmet Bey.
Eline sağlık Ahmet. Bravo. Al. Ahmet bir daha sık, Ahmet bir daha sık, Ahmet bir daha sık.
Vurdum.
Vurdun canım. Eline sağlık.
Gel abi gel gel gel.
Eline sağlık Ahmet. Bravo. Ahmet bir daha sık, Ahmet bir daha sık, Ahmet bir daha sık.
Vurdum.
Vurdun canım.
Gel abi gel gel gel. Oo. Gel abi gel. Vuruldu vuruldu. Ve vuruldu. Büyük bir azılı ya. Şurada yatıyormuş ya.
Ulan Ahmet. Eline sağlık ya.
Evet değerli arkadaşlar. Bayağı bekledik. Şunu gösteriyor. Sürekli yanınıza kadar gelmeden bu av bitmiyor. Az aşağı doğru indirir misin abi? Sürekli yanınıza kadar gelmeden az aşağı heyecanlandım. Domuzla bizim beklediğimiz alan 40 metre. Sabahtan beri 40 metre. Şu koca azılı 40 metremizde yatıyormuş. Sürekli geldi, kalktı. Bir attım, düştü. Geri kalkıyordu. Bir daha attım. Güzel oldu.
Eline sağlık Ahmet. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Abi kaç kilo bu ya?
Ya kilosu var mı ya? <laughs> Şuna baksana sen ya. Allah Allah. Allah Allah. Ama nasıl geldi böyle var ya Allah Allah.
Hani gelmiyordun ya.
Ha?
Ama azısı çıkmış. Şurada bir tane vurmuşlar ki görseniz çok felaket daha yakında.
Büyük mü?
Çok büyük azılı.
Tamam, gidelim, onun çekimini yapalım.
Ay yakında ya çekelim.
Evet. Vurulan bir azılı daha. Oo! Bu ne ya? Hadi yuvarla abim aşağı. Herhalde 250 kilo var.
Var var 200'den var en fazla.
Yani çok aşırı büyük ya.
300 yine var belki burada. Bak baksana yavrum.
Öf.
Ha?
Ha, çok güzel oldu.
Bazından çok. Hep bunu izleyeceğe kalırız. Bir odun daha getirin, bir odun.
Ama büyük lan bu.
Çift abi.
Benim aşağıda vurdum da böyle işte.
Şuraya gelmiş, geri dönmeye çalışmış geri.
Az az
Bakmış ki burada kokalışın.
Allah Allah.
Şuraya gelmiş şöyle dermiş yani şöyle şöyle
Geri mi dönmüş bu?
Kime?
yani.
Kim vurduydu bunu?
Bunu dedem Abdurrahman vurdu.
Bizi getiren adam var ya aşağıdan yukarı.
He.
İhtiyar amca o. Bize buraya çıkın dedi ya.
Taşı koy, taşı koy. Taşı koy.
Abim.
Tabii buraya bilemedik.
Taşı koy.
Aa.
Geliyor canım, geliyor. Sonra
Hadi şurada şurada.
Ama var ya, muazzam şahane bir şey ya.
bardağın altına tut. Evet. Çok etlemeli.
Tamam. Böyle kalsın yani.
Ha. Ha. Tam kulak altına vurmuş. Helal olsun. Helal olsun.
İyi.
Öte odunla sen al yiyen, son da son altına sen de gel.
Haklı lan.
Kardeş bak, bir bacağından sen tut.
Ulan şunu peçeteye tutuver ya. Al al. Ulan ha.
Ben bilemiyorum aslında ya.
Aşağıda da var çekeceğim daha çok sıktılar.
Yedi mi?
Evet sevgili arkadaşlar. Ya inanılmaz bir şey. Belki 250-300 kilo var. Bizim bir üstümüzden tüfek seslerini ben kayda aldım ama bu domuz bizle arası 60 metre mesafe var. Bizden 5 dakika önce vuruldu. 5 dakika sonra da benim de üstüme çok büyük bir azılı geldi. Hatta <laughs> Osman abimle beraberdik. Ben de çok büyük bir azılı vurdum. Ama bu ondan daha büyük. Dişleri de daha uzun. Yani bu Andırın'daki avımız vallahi mükemmel geçiyor. Muhtarım.
Elinize sağlık. Teşekkür ederiz bize.
Eyvallah. Arkadaşlar size sağ olun. İkinci bağa doğru gidiyoruz.
Çok güzel bir av oldu.
Yolu bırakıyor.
Ama bu benim vurdum. Dayının yaraladığı bu.
Sana böyle ufak, bize büyük.
Ahmet gel.
<laughs>
Bak hele. Yukarı çek, yukarısını.
Bu işte bu. Dayı sen
Samet'in vurduğu cücük bu.
Bu yaralı bana Ankara gelmiş.
Samet.
Efendim.
Yeter ya sana. Sana bir aylık yeter bu.
Aynen öyle. Aynen öyle bak.
Bizim oba yukarı bağ var ya.
Dayı bağlanma mı yukarıda mı diye sor. Tamam.
Mermer ocağının yola çıktığı yer.
Sayın ve kıymetli arkadaşım Kameracı Bey. Kahramanmaraş Andırın'danım ben.
Hurşit Mahmut.
Böcek avına geldik arkadaşlarla beraber. Vurduk. Siz de çekiminizi yapıyorsunuz.
Ferzan.
Allah senden razı olsun.
Çünkü sürekçiler olmasa bu dağlarda köpek domuzlar bize çıkmaz. Ya biz size teşekkür ediyoruz. Hem davet ettiğiniz için.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Allah razı olsun.
Hepinize rastgele.
Bu domuzu kim vurdu şimdi? Bu domuzu kim vurdu?
Ellerine kollarına sağlık.
Ben vurdum.
Aa kardeşim Mehmet Efendi.
Mehmet Ak, Mehmet Ak. Domuzu yaralayan bu adam.
Bu domuzu karışık vurulmuş.
Yıkan da hiniz.
İki kişi vurmuş.
Mehmet Ak.
Ha şöyle bizi bir daha al, kurban olayım kardeşim benim.
Kardeş.
İkinci bağlığa geldik. İlk bağlakta çok güzel iki tane azılı domuz vuruldu. Bir tane de Samet arkadaşımla beraber başka bir arkadaş ortaklaşa bir orta boy bir domuz vurdu. O da güzeldi yani. Şimdi hakim bir tepe etrafı üzerindeyiz. Bakalım inşallah ikinci bağda da herkese rast gelsin nasip diyoruz.
Köpeği görüyor mu?
Aha gidiyor köpek. Bak karşıda bir şey var. Aha gidiyor gidiyor.
Hı.
Kendi kendine oluyor ya.
Allah Allah.
Boş ya, önü boş. Sabahtan beri boşaltıyor.
Köpek ne yapıyor ya kendi kendine ya?
İzi veriyor diyeceğim.
Köpek hele boşta yapmış.
Aha.
O yok yok oraya atma Ahmet. Yukarıdaki adamların yanına gider. Sen onu alabiliyorsan al. Sen al.
Diyorum.
Ha.
Köpek boşa değil.
Aa gidiyor gidiyor gidiyor. Domuza bak, gidiyor gidiyor gidiyor.
Gidiyor mu?
Aa gidiyor.
Yukarı mı gidiyor? Ha gördüm gördüm. Gördüm. Bak. Oradan açtı. Ha, tam yerine gitti anasını satayım. İleride daha bak adamlar onun üstüne gidiyor. Bak. Orada dur bakalım şu adamın yanına dönecek mi dönmeyecek mi?
O adam gitti yerinde değil.
Yok yok daha bak ileride şurada da bir adam var daha. Daha ileride. İleride adam var.
Samet çekebildin mi?
Aldın değil mi Samet?
Lan nasıl çekemiyorsun lan? Ben bile çektim burada.
Göremedi. Unuttun mu?
Ha. Ben çektim Samet. Bereket versin, ikinci kameramız var.
Dur bakalım şu adamın yanına çık.
Ama Samet.
Adamın yanına çıkmadı. Şu adamın yanına çıkmadı. Enginden bu açıya geçti.
Ha köpekler arkasından gidiyor.
Hı. Adam bu açıya geçti.
Ya şurada atardım ben onu ya.
Yok ya Ahmet buradan oraya çok uzak. Bizim bu şey atmaz.
Yok abi. 120 metre falan ya. Şimdi değerli arkadaşlar, az önce köpek büyük bir azılıyı kaldırdı. Tam böyle bize yaklaşık 150 metre mesafe var. 150 metre mesafeden yatay geçti. Gösterirsen orayı da, karşı tarafı da. Boğaz boyunca dereyi yardı geçti. Boğaz boyunca yukarı doğru gitti. Yani işte burada da tam bir yivli tüfeğin yeriydi ama nasip diyelim artık bir dahaki avlara.
Şu çamların orada yaparlar.
Orada sık bir yer var herhalde, orada yapıyor.
Bak bak bak, çamın üstüne yukarı yola çıkıyorlar, yola doğru çıkıyorlar. Ta, görüyor musunuz?
Hani nerede bre?
Ta. Bak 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 bak.
Şu beriki şurada mı?
Karşı karşı karşı, bak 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 bak. Var Ramuş niye?
Aha ha ha ha.
Ha ha.
Abo. Kardeş iyi çek kurban olayım. Ulan mıktarı ara değil ki öğünü bağlan diyor.
Nerede?
Öğünü yukarıda yolun altından varıyor diyor.
Gördün mü?
Koca çamların arkasında varıyor görüyor musun?
Nerede? Aradım ya.
Bak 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 bak. Buradaymış görüyorum. Oradan beri kıvlasalarmış.
He. He.
Bu açı buradan bir yerden kalktı. Bizim sesimizden kalktı.
Buradan kalkıyor.
Bak kardeş önden gideni görüyor.
He. Eşek kadar.
Say bakayım bre.
Ama mutlu bir aile ya.
Aba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Görüyorsun değil mi?
Bunun zaman bir yuvarlanması olur Osman abi. Bir yuvarlanması olur o domuzun var ya.
Aklıma geldi.
Abi dereye kadar iner ya.
Şimdi sevgili arkadaşlar, ilk bağlakta Osman abiyle beraberdik. Sağ olsun kendisi misafir olduğumuz için bize domuzu bize bıraktı, bize vurdurdu. Ayrıca bizi bu bölgeye davet eden de Osman abimiz. Osman abi de ayrıca teşekkür ediyorum Osman abi. Yukarı yok elim, yukarı dedim. Dedim yeter.
Dedi, öyle adam dedi de. Nasip gene öyle, gene de geldi ya.
Tabii canım. Güzeldi gene.
Allah Allah.
Öndeki toparlıyor. Ana domuz toparlıyor.
Çamlığın arkasından 50 metre çamlığın tam dengine vardılar. Üstümüze varıyor, üstümüze. Şimdi 7 tane domuzu kameraya çekiyor, karşıdan karşıya. Benim köpek arkasında gidiyor. He. Yapsaydık çok domuz öldürdük.
Yine de fena değil, güzeldi ya. Yani avın geneline bakacak olduğumuz zaman verimli bir av oldu.
Evet. Ama düzen yok, düzen.
Ya önemli olan hepsini şöyle katletmek, vurmak değil. Bak görüntüye çektik, keyif aldık. Önemli olan bu yani. Bir sakatlık olmadı.
Evet. Düzen yok.
Sevgili arkadaşlar, tam ikinci avımız da bitti. Avı kapatıyoruz derken arkadaşlarla, avcı abilerimizle beraber yürürken karşıda yani herhalde bir 8-10 tane vardı.
Evet.
Bir domuz sürüsünü gördük. Tesadüfen. Yani bölge gerçekten domuz popülasyonu olarak oldukça fazla. Biraz engebeli yoruyor insan ama avcılıkta tabii ki insan yorulmadan, emek harcamadan bu emeğin karşılığını göremez. Ben bu ava katılan, bizi davet eden tüm avcı abilerimize teşekkür ediyorum. İnşallah bir dahaki avlarda görüşmek üzere. Herkese selamlar, saygılar.
Sağ olasınız. Sağ ol, sağ ol.